Bu yoldan bizi uzak tutmak isteyenlere bakacaksınız, Allah'ın diniyle tamam olmamış insanlardır. Yüzde seksenini yanlış anlamış insanlardır. Doğru noktadan bakamayan insanlardır yani. Zaten söylediği sözler de kendilerini hep ele verir. İşte Şeyhimiz Hazretleri de onu anlattılar. Çok güzel bir sohbetti. Şeytanın işi nedir? Şeytanın işi insanları cehennemlik yapmaktır. Peygamberlerin işi nedir? İnsanları cennete çekmektir. Bakın etrafınıza, insanlara bakın. Hangi grup olursa olsun birilerini cennete çekmeye mi çalışıyorlar? Asıl maksatları cehenneme mi itmek? Bakıyorsun Vahhabi Selefi taifesi herkese müşrik yaftasını yapıştırmak için uğraşıyor. O müşrik, bu müşrik, şu müşrik. Hakikatinde baktığı zaman herkesi cehenneme atmak gibi bir hastalıkları var adamların. Demek ki onlar şeytan tarafındalar. Şeytan işi de bu. O da milleti cehenneme atmak için uğraşıyor. Allah'tan korkan bir insan birilerine cehennemlik derken kalbi titrer. Söylemekten kalbi titrer. Çünkü kolay bir iş değildir bu. Onun için ne der? Bu yol der dinimize uymaz. Yani böyle değişik kelimelerle bunu tarif eder. Bunu yapan İslam'ın içerisinde duramaz. İslam bunu kabul etmez. Böyle anlatır yani. Onlar cehennemliktir, onlar şöyledir, böyledir tabirlerini kullanmaz. Bunu ancak cehennemin sahibi kullanır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın bildirisiyle bunu bildirir. Bu kadar. Efendimiz bile şu bu cehennemlik demedi kimseye. Mührü yiyenleri Allah bildirdi de onları söyledi. Bu fiiliyattan uzak durun dedi. Ama bakıyorsunuz bu gruplara, o cehennemlik, şu cehennemlik, bu cehennemlik. Ha, bunların işi ne? yetmiş üç fırka var öğrenmişler, biz kurtulmuşuz, bunların hepsi cehennemlik. İşiniz sizin demek ki milleti cehenneme atmak. Şeytan da böyle yapıyordu diyor şeyhimiz. Demek ki siz şeytan cenahındasınız. Biz hangi cenahtayız? Biz peygamberimizin peşindeyiz, isrindeyiz. Resul-i Ekrem herkesi cennetlik yapmak için uğraştı.
Cennetlik yapmak için uğraştı. Biz de öyle uğraşıyoruz. Gelin cennetlik olun diye. Cennetlik etmek için Allah'ın rahmetini şuradan tutarsın. Şefaati belki buradan yakalarsın. Al şu ufuk ufak reçeteyi. Büyüklerini yapmakta zorlanıyorsun. Belki şunla kurtarabilirsin. Allah'ın izniyle Celle Celaluhu diye diye hizmet eden bu cenah Resul-i Ekrem'in yolundan giden insanlardır. Resul-i Ekrem, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ahlak ile gitseydi Ebu Cehil'in kapısına yüz küsür defa gider miydi? Bunların ahlakında olsa. Bir Yahudi çocuğun imana dönmesi için son nefeslerinde yanına gitti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Bana iman et dedi. Çocuk döndü babasına. Dinleyeyim mi? Dinle dedi babası da. İman etti. Efendimiz bayram etti çıkırık. Elhamdülillah dedi. Bu da kurtuldu. Allah'a şükür. Bu da kurtuldu. Bir insanın kurtulması ki Resul-i Ekrem ne kadar kurtulan insan varsa hepsinin kurtulmasının sebebidir. Vesilesidir. Nasıl sevindi bir tanesini daha kurtardık diye yani. Böyle olmalı Müslüman. Birilerine cehennemlik diyeceği zaman kalbi yanmalı. Bu yol, bu yol yanlıştır demeli. Bu yoldan gidenlerin hali vahimdir demeli. Ama sen müşriksin, sen cehennemliksin bunları demekten itina etmeli, imtina etmeli. İmtina eylemeli yani. Onun için şeyhimizin buyurduğu gibi biz Allah'ın aciz kullarıyız. Yanlış yapıp yapmaktan uzak durmaya çalışan fakat bazen yanlış da yapıp ama Allah'ın kapısını Allah'tan ümidini kesmeyip her dem tevbeyle çalan kullardanız. Bununla birlikte, bununla birlikte bütün insanları kucaklamak gibi de bir hasletimiz var. Yanlışlarıyla birlikte kucaklayıp hepsine Allah'ın rahmetini tutabileceği bir noktayı göstermek gibi de vazifemiz var. Kimde ne kötü ahlaklar vardır, doğru. Ama onda tutulacak bir taraf da vardır. O kötü ahlakları bir kenarıya itip tutulacak tarafını arayan insanlardanız.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir yol öğretti. Evliya-i kiramımız da bize bir böyle bir yol gösterdi. Bu yolda yürürken, bu yolda yürürken işte okuduğumuz hadisi şerifin de e, anlattığı noktaya baktığımız zaman, baktığımız zaman insan demek ki yaptığı yanlışlara tabii ki üzülür, üzülür ama ama tevbeyi istiğfardan geri durmayıp ümitle Allah'ın kapısından kesinlikle, kesinlikle yüzünü döndürmemesi lazım. Döndürürse eğer o üzüntüsü de ona hiçbir şey katmaz. Sadece ve sadece şeytanın elinde oyuncak olur. Çünkü çoğu insanlar böyle bir algının içerisinde kendini kaybediyorlar. Yanlış yapıyor. O yanlıştan duyduğu pişmanlığı çok büyük bir haslet sayıyor. Evet, pişmanlık tövbenin bir parçasıdır. Güzeldir. Ama bu pişmanlık seni Allah'ın kapısına itsin diye güzel. Oraya götürsün diye güzel. Sen pişman olup o şekilde kalıyor da Allah'ın kapısına gitmiyorsan o pişmanlığın da sana faydası olmuyor. Üzülüyor, sızlıyor, zaten günah işledim diyor, e Allah'ın kapısına da gitmiyor. Ne oldu? Şeytan o pişmanlıkla seni oyaladı, oynadı, Allah'a gitmekten tuttu. Geri bıraktı yani. Hiçbir türlü Rabbimizin bu sözü kalbimizden çıkmasın. Göklere kadar çıksa da günahın, benden ümidini kesmediğin müddetçe, benden mağfiret talep ettiğin müddetçe ben seni affederim, mağfiret ederim. Umurumda bile olmaz günahın ne kadar çok. Umurumda bile olmaz. Allah'tan buradaki ana nokta burası. Rabbimizin demek ki sevmediği, en sevmediği ne? Kulun kendinden ümidini kesmesi. Başka? Kapısına gelmemesi. Bunları sevmiyor. Bunları sevmiyor. Günahı da sevmiyor. Ama bunlar kat kat daha fazla çirkin Allah katında günahtan. Allah'tan ümidini kesmek, onun kapısına gitmemek. Kat kat daha çirkin. Allah Subhanahu ve Teala cennet yolunu tutanlardan eylesin bizleri, başkalarının da cennete gitmesine vesile olanlardan eylesin. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib bi hürmetil Fatiha.